Fenerbahçe.org olarak ziyaretçilerimizin güvenlik haklarını eksiksiz gözetiyor ve koruyoruz. Göndermiş olduğunuz özel bilgileriniz tamamen gizli tutulmakta ve kesinlikle üçüncü şahıslara verilmemekte veya satılmamaktadır. Sitemizde yer alan özel bimlerin kullanılabilmesi için üyelik sistemi gerekmektedir. Kişisel ve demografik bilgileriniz, sitemizdeki yeniliklerden sizleri haberdar etmek ve ilgi alanlarınız doğrultusunda sitemizi daha iyi seviyelere taşımak için kullanılmaktadır. Bize başvurmanız halinde, sizinle ilgili göndermiş olduğunuz tüm bilgiler sunucularımızdan silinecektir. Fenerbahçe.org tüm özel bilgileri gizli tutmayı garanti eder. Ancak verilen bilgilerin ziyaretçilere verebileceği zararlardan dolayı sorumluluk kabul etmez. Güvenlik politikasında yapılan herhangi bir değişiklik gecikmeksizin bu sayfadan tarafınıza duyurulacaktır.